Karabağlar erkek öğrenci yurdu. Sular sürekli kesiliyor. Dün akşam sıcak su yoktu. Öğrenciler soğuk suyla duş aldı. Bazı odalarda hiç su yok. Bir haftadır susuz olan odalar var. Öğrenciler hasta olmaya başladı. Çalışma ortamımız yok. İnternetin bir buçuk aydır geleceği söyleniyor. Bekliyoruz. Telefonlar çekmiyor. Bu öğrenci yurdunda dört blok var. Hepsinde de yedi kat var. Aynı şekilde bir aydır asansörlerin çalışacağı asansörlerin halledeceği söyleniyor. Hala hareket yok. Bazı odaları su basıyor, duvarları ıslak, Isıtmada faal durumda değil. Öğrenciler hasta, ısınmak için sadece çaya ve yorganlarına güveniyorlar. 700 öğrenci mağdur haldeyiz bir buçuk aydır inşası devam eden etüt odamız İzmir Karabağlar Erkek Öğrenci Yurdu. O ileride gördüğünüz sarı ışıkta inşası bitmemiş tuvaletler. Biz burada 700 öğrenciyiz. Bize sağlanan çalışma ortamı burası. 700 öğrenci mağduruz.